Arkadaşlar bugünkü aracımız iki bin on yedi model Seat Leon bir altı T D I bir motor var. Arkadaşlar motor kodu D D Y. Arkadaşlar bugün aracın D S G şanzıman yağını değiştireceğiz arkadaşlar. D S G şanzıman yağını. Şimdi bunlarda iki, iki tane yağ var arkadaşlar. Bir şanzımanın olduğu tarafta yağ var. Bir de mekatronun olduğu, olduğu yerde yağ var. Biz şanzıman tarafını değiştireceğiz. İlerleyen günlerde mekatronik yağını değiştireceğiz. Şimdi araç, bu araçta kuru kavrama var arkadaşlar. D S G kuru kavrama yedi ileri arkadaşlar bunlar. Şimdi bunu sökmek, yani buraları açmamız gerekiyor işin aslı. Yani buralarda işte hava filtresi vardı. Hava filtresi. Buralarda şurada bir rüzgarlık vardı. Yani dışarıdan gelen havayı alıyor. Hemen manifoldu su soğutmalı gördüğünüz gibi. Dolayısıyla şurada marş motoru var. Buradan aküyü aldık. Akü tablasını aldık. Şöyle akü tablası var arkadaşlar. Yani şuralarda cıvatalar var. Onları açıyoruz. Şurada da bir somun var. Söktüğümüz arkadaşlar şöyle parçaları söküyoruz. Yine dediğim gibi dış ortamda yapıyoruz arkadaşlar. D S G şanzıman yağı arkadaşlar belli aralıklarla değiştirilmesi gerekiyor. Dediğim gibi e, bunlar D Q iki yüz diye geçiyor yanılmıyorsam. Bu şanzıman kuru kavrama. Normalde şanzıman yağını biz alttan açtık arkadaşlar. Alttan açtık. Aracı tabi sıfır konumuna indirdik. Hemen orada kap var. Yani biraz sonra çıkan şanzıman yağını da göstermek istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu araçlarda özellikle D S G'ler, D S G'lerin bakımlarına harfiyen riayet edilmesi gerekirken insanlar bakımları geciktiriyor. Daha sonra mekatronik arızası veriyor. Tüp patlıyor. İşte şanzıman içerisindeki dişliler deforme oluyor. Normal şartlarda fabrika, fabrika biraz farklı söylemlerde bulunuyor. Yani bana göre piyasada bunu altmış binde değişeceğini söylüyorlar. Bana göre arkadaşlar bunları elli binde değiştirmekte fayda var. Yani bir on bin geri çekmekte fayda var. Tabii kilometre de önemli. Bu araç takriben yüz on yedi binde. Ee, yani belki de yetkili servis bakacağız artık çıkan şanzıman yağına. Belki de daha önce hiç değişmedi. Biz bunu anlarız zaten. Dediğim gibi arkadaşlar ben motor ve mekanik ustasıyım. Yani şanzıman ustası değilim. Ama şanzıman yağlarını değiştiriyoruz. Yani her türlü şanzıman yağını değiştiriyoruz. Doğru ürünü de kullanacağız diye düşünüyorum. Ee, Mekatronik yağını değiştirmek isterseniz bu, burada marş motoru var. Bunu sökmeniz lazım. Bunu bak şurada havalandırma var arkadaşlar. Havalandırmadan koymaya çalışıyorlar. Bu da biraz uzun mesafe alıyor. İçerisinde yani türbünler oluşuyor. Bunu buradan koymaktansa hemen altında hemen şu marş motorunu sökerseniz, yani biraz daha işi artırırsanız altında bir tapa var. Bunun yağı özel arkadaşlar. Yeşilimsi bir yağ var. Bakın bunun burada da havalandırması var. Bunlar bu havalandırmadan da yağ koymaya çalışıyor. Biz öyle yapmayacağız. Biz buradaki kapağı açacağız arkadaşlar. Bakın burada bir onluk var. Buradaki açıp yağı buradan koyacağız. Hemen şurada bir sekman var. Sekmanı çıkartacağız. Bunu yan tarafa alacağız. Böyle bir değişimi görelim arkadaşlar. Hava güneşli biraz. Çekim zayıflı olabilir. Gayemiz burada bilgilendirmek, işi öğretmek değil arkadaşlar. Bir bakalım, sökelim orayı, bir görelim. Arkadaşlar dediğim gibi şanzımanın hemen altında on alyanlı bir, yani şöyle bir tapası var. Böyle hafif. Herhalde alüminyum kaynaklı olabilir. Dediğim gibi böyle önce ben böyle açtım. Daha sonra düze aldım. Düzden sonra tekrar hemen kirkoyla şuradan kaldırdım. Eğimi değiştirdim arkadaşlar ki tamamen içindeki yağ aksın diye. Onu bekliyoruz arkadaşlar. Biraz sonra tapayı takacağız. on alyanlık tapayı. Değil mi arkadaşlar? Mekatronin bak şurada şurada bir yeri var arkadaşlar. Burası beş alyanlık bir yer. Burası mekatronik tarafı. Şurada tüp var. Dediğim gibi şurada beş alyandan boşaltılıyor. Özel bir yağ var arkadaşlar bunun. Tabi arkadaşlar soracak hangi yağ kullanıldı diye. Biz arkadaşlar sorular gelmeden bu yağı kullanacağız arkadaşlar. Normal şartlar altında arkadaşlar fabrika bir nokta yedi litre vermiş. Fakat biz bir nokta sekiz kullanacağız. Onun gerekçesini yani fabrikada bir eksiklik var. Onun için sıfır nokta bir daha da arttırarak bir nokta sekiz dolduracağız arkadaşlar. Böyle bir dolduralım. Arkadaşlar buradaki kapağı aldık. Dolumu buradan gerçekleştireceğiz arkadaşlar. bir nokta sekiz. Bakın böyle buradan. Kapak da şu arkadaşlar. Kapak da şu. Bunu temizleyip takacağız. Yani kapak şu arkadaşlar. Bak şu. Kapak şu.
Bir dolduralım arkadaşlar, bir görelim. Dediğim gibi dış ortamdan çekimimizi gerçekleştiriyoruz. Her zamanki gibi. Arkadaşlar bu içinden çıkan şanzıman arkadaşlar gördüğünüz gibi pekmez kıvamında olmuş. Bakın bu da bizim bu da bizim doldurduğumuz yeni yağ arkadaşlar. Görüyor musunuz? Renge bakın, renge bakın. Bakın renge bakın. Yani içinden artık yağ yanmış, özelliğini yitirmiş. Dolayısıyla biz alta çıkan yağı da ölçeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şöyle dökmezsek şuradan şu yan taraftan çekerseniz doldururken. Evet, şöyle çekerseniz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sanki pekmez kaynatmışız. Böyle bir hava esiyor. Dediğim gibi. Bir bakalım ne kadar doldu. Taşırmayalım tabii ki. Biraz daha dolduracağız. Tabii zamanla yağ yana yana arkadaşlar hacimsel olarak da azalıyor. Mesela bu azalmış. Şimdi en son dibindeki tortulara bakacağız arkadaşlar. Dibindeki tortulara bakacağız. Arkadaşlar rengini görün diye şişeyi değiştirdik. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle dibine baktığım zaman görüyorsun bakın. Şöyle dibinde parçacıklar var. Bakın. Şurada dişli parçacıklar var arkadaşlar. Parlıyor. Bak şuralarda görüyor musun? Ne kadar videoda gözüküyor bilmiyorum da bakın. Onlar dişli parçalar arkadaşlar. Yani aşınmaya başlamış. Böyle parlıyor. Video ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Bakın şunlar dişli parçalar arkadaşlar. Şunlar dişli parçaları. İşte zamanında şanzıman yağınızı değiştirmezseniz böyle sıkıntılar yaşarsınız. İcabında şanzımanınızı değiştirirsiniz. Dediğim gibi bunlara ehemmiyet gösterelim. Arkadaşlar akü tablasını yerine oturttuk. Dediğim gibi kapağın e, dört tane cıvatası var. T otuz bunu arkadaşlar. T otuzları sıkıyoruz. Tork yerinde sıkıyoruz. Daha sonra kolunda onluk cıvatası var. Onu sıktıktan sonra akü yerine oturttuk arkadaşlar. Tablası yerinde yerinde. Bakın arkadaşlar hava filtresi. Hava filtresi yeri bura. Buralara biraz gras sürüyoruz ki daha rahat otursun. Arkadaşlar hava filtresinin yeri burası. Dediğim gibi. Onu takarken dediğim gibi plastik parçadır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yerine oturttu. Şimdi buraları toparlayacağız. Dediğim gibi hemen buradaki sensörleri yerine takacağız. Kabloları yerine takacağız. Şuradaki havayı yerine takacağız. Motoru çalıştıracağız. Arkadaşlar aracımızın şanzıman yağını değiştirdik. D S G şanzıman yağını değiştirdik. Dediğim gibi bunlarda iki tane yağ var arkadaşlar. Biz şanzıman tarafının yağını değiştirdik. Bir de mekatronin olduğu bölgede yağ var. O yağı değiştirmedik. Dolayısıyla onu da ilerleyen günlerde değiştireceğiz. Şu an arabanın test sürüşlerini yaptık arkadaşlar. Vites geçişleri daha da rahatlamış. Yani araç kendine gelmiş. Dediğim gibi araç yüz on yedi binde çıkan yağ, yağdan yağ yorumladığımız zaman arkadaşlar araç yetkili servisteyken bir kez değiştirilmiş. Ama kaç binde değiştirildiğini tahmin edemiyorum. Ama daha önce bir kez değiştirilmiş. Dolayısıyla biz de şimdi olması gereken yağı da değiştirdik. Dediğim gibi arkadaşlar bu araçları bana göre elli bin, elli bin kilometrede değiştirmekte fayda var. Araç gerçekten bakımlı. Daha doğrusu aracın bakımları da bizde işin aslı. Yani bu aracın bütün bakımları bize ait. Bir arabayı çalıştıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bunlar D D Y motor diye geçiyor arkadaşlar. Motor kodu o. Bunun bunu alan arkadaş satıcı daha önce triger setini değiştirmiş. Elinde belgeleri var. Ona istinaden triger setini şu an değiştirmiyoruz. Ama diğer bütün işleri takibimizde. Dediğim gibi arkadaşlar dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Dediğim gibi yine mobil ortamda yapıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın.